Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Farklı dizilişler deniyoruz. Serimizin 6'dan mıyız belki 7'de miyiz? 6'ysak bir Fenerbahçe editi falan bir şeyler yaparsın.
Neden 6 tane hocam biliyor musunuz? Hiç biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorum.
Hocam çok kullanılan bir diziliş, oyuna nadir gelen bir diziliş. O yüzden bu hafta bu dizilişi kaçırmamanız için hem deniyorum hem de size göstermek istiyorum. Niye deniyorum arkadaşlar? Diyeceksiniz ki ulan abi geçen ay da bundan oynadık. Sen denedin, gene deniyorsun, ne ayaksın falan diyebilirsiniz. Ağzınızı burnunuzu kırar. Ha, dur.
Kırarım kolunu bak.
Öyle bir şey yok. Şimdi her hafta bazı dizilişler, bazı taktikler nörfleniyor. Bazıları da yükseliyor. Nörflenmek gücün azaltılması demek arkadaşlar.
Anlaşıldı hocam.
Bilmeyenler çıkın gidin lan bilmeyenler. Tamam, sakinim. İşte öyle bir olay belki güzelleştirilmiştir deyip umut edip umut vaat ediyor mu diye bir bakalım. Ya of, çok konuştum, rakip gelsin.
Ne anlatıyor hoca ya?
Rakip geldi kral. Bir saniye arkadaşlar, arkada Vayas oğlan kaldı. <laughs> Ben TikTok izliyordum rakip gelene kadar. Sakarya City'de lan. Sakarya United, benden var hepsi gel dövüşek. Erkek sen çık karşım. Çıktı bile zaten.
Karşındayım.
Hocam 4-1-3-2 nasıl alıyorsunuz bu dizilişi? Söylüyorum. Tıklıyorsunuz hocam temel takıma. Temel takımdan sonra Güney Afrika, sonra Arjantin, sonra River Plate var. CH River Plate yazıyor. Girin, sonra dizilişini yapın. Her seferinde tek tek göstermeyek lan.
Çıkar göster.
Hocam kadro güzel, her şey güzel. Rashford yukarı bakıyormuş, oynasın. Bu şekilde devam edelim. İkinci yarı duruma göre bakarız karşıyım. Tamam, nice. Güzel kadro. Rakibin kadroya bakalım. 4. O bak bu dizi işte bu hafta gelen şeylerden. Oha! Rakip Boca Juniors mı?
Abi Sergen'le bunun ne alakası var?
Abisi? Ulan Boca Juniors olması lazım rakip. Job evet. Abi bir saniye ben geliyorum. Hocam araştırdım bulamadım ama Kab olarak geçiyordu. Jobs. Evet. O yüzden Boca Juniors değil bu takım. Zaten Boca Juniors olsa şu an bir mavi bir forma olurdu. Bilemedim. Neyse fark etmez. Biz dizilişimize bakarız. Rashford'u koştururuz kardeşim. Rashford. Çalım attım, gol attım.
O da güzel hikaye ha.
Teşekkür ederim. Dağılabiliriz arkadaşlar. Oldu. Arnold'u oynatıyorum, farkında mısınız? Çünkü orta açacak bir adam lazım. Arnold adam değilmiş. Teşekkürler. Hocam Edgar Davids. Aha. Oy, boşu gördün mü bebeğim? Bir daha boş. Oğlum. Bana çarptırdı kesin gay. Şimdi baba ne yapabilirsin ki? Silah çeksen ne? Nereye atıyor lan o? Oo erkek. Hocam Puyol baba Chiesa'ya. Chiesa hocam Rummenigge'ye. Chiesa. Ama biriniz alın ya, bu şekilde olmaz. Anlaşamıyoruz, farkında mısınız? Carlos'la Chiesa'yı saldım salağa. Koşun oğlum. Saldırın oğlum. Karşı yaptı bize. Bir şey yok, bir şey yok. Oha.
Salak, bunun için mi yaptım bunları?
Bu kadar salaklığa tahammül
Arkadaşlar rakibime salak dediğim için bütün Sakaryalılardan özür diliyorum. Ben bu arada en sevdiğim dizi Sakarya Fırat'tı. Sizi seviyorum Sayın Sakarya. Teşekkür ederim. Bir gün Sakarya'dan belediye başkanı adayı olmak istiyorum. Parti olarak çok sordunuz. After party tercih ediyorum. Teşekkürler.
Seks partisine. <laughs> Özür dilerim, şakaydı.
Hocam her yerimi tutmuş. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim şu an. Ehe, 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 ehe. Arkadaşlar lan oğlum öte de oyna. Lan bak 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 bak. Şşş. Çocuğum benim babaannem öldü ha. Bana böyle şeyler yapamazsın. Konumuzla alakası yoktu niyeyse. Rahmetli nur içinde yatsın. Çok severim kendisini. Ama hocam bunun babaannesi bence yaşıyor. Bu öyle oynuyor. Yani. Aha koştu lan Edgar Davids baban. Koştu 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 koştu. Tık. Aha herif de bize tıklattı. Koştan Chiesa. Chiesa çok uzaktan taç attı. Salak. 14 numarayı almış kendini Arda Turan zannediyor ya. Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz şu an oyunun büyüsüne kapıldınız, devam ediyorsunuz. Tamam ama şuna uyandırmak istiyorum hepinizi. Oyunda şu an hiçbir bok olmadı. <laughs> Yani hepiniz şu an zaman kaybettiniz. Ben bir şeyler yapmam lazım, özür dilerim. Teşekkürler. Bu kadar söyleyeceklerim. Bir anda herkes oha doğru söylüyorlar falan yaptı. Farkındayım. Boş ver ya. Aman dünya adaleti biz mi dağıtacağız gençler? Aha saplama kes, saplamanın mucidi. Hoca hoca bastır. Ulan adam içimizden geçiyor. Kardeş bu şekilde olmaz bak. Ne kadar koştu salağa ya. Evet evet gerçekten açılan ortaya harika hamleler kalecimden. Tebrik ederim. O da o pas attı oraya. Sakaryalılar. Bu çocuğu kovun buradan. Bu çocuk Sakarya'ya yakışmıyor. Lütfen kendinize gelin. Aha. Hunes. Edgar'da. Aha Rume. Aha Rashford geliyoruz Hunes'e. Hunes. Hunes. Koş lan Chiesa, çok koştun. Al. Eşek. Hak ettin ha. Öyle tatlı koştu ki hiç sağa sola da gitmedi. Abi dedi ben atayım dedi. Yarın hastaneye gideceğim dedi. Ben de dedim bisiklet kiralıksa bizim çocuklar bir tur binsin dedim. Yani o şekilde bir gol oldu. Aferin lan. Hadi köpek. Git evde anlat anana babana. Lan ona ne çakmışsın falan de. Hadi bugün senin günün yaprağım. Tamam lan gaza gel, defans yapıyor erkek erkek. Salak. Arkadaşlar ben ahlaksız birisi olmaya başladım. Lan oğlum. Biz topa vuruyoruz, herif de bize vuruyor. Ya burada imam var. Rashford.
Minutes has been indicated.
Gülüm. Anam sen onu at, ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Baba şunu şöyle oynarsam maç biter. Aa! Hoca?
Kara, kara, kara gözler ona buna bakıyor.
Hoca kesin yeni demirli. Bak vallahi bizim köylü. Belli o şutu vurdurmadı ona. Sen de bizdensin köpek. Hocam Sakarya esti yalan oldu. Ben ileride Sakarya'yı temsil edeceğim. Herkes rahat olsun. Arkadaşlar gerçek bir PES gurmesi her zaman bir santra taktiği bulmak zorundadır. Al bismillah. Evet bulduk, adam kaybetti. O bizlik bir şey değil arkadaşlar. Biz bulduk ama. Hunes'cim koş. Hunes. Hocam Edgar Davids bıraktı Rume'ye. Rume baba Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye bıraktı Hunes. Rume. Sırt dönük oynuyorsun. Farkında mısın? Sırt dönük oynamak öyle bir şey değil. Topa da sırtın dönük. Manyak. Hocam şurada bir boşluğu gördünüz mü? <laughs> O boşluk size girsin demeyeceğim. Sakin olun. Gol atacağım. Hadi. Allahümme salli. Ha, tamam. Olabilirdi. Olsaydı çıldırdınız. Öyle bakmayın salak salak. Arkadaşlar ben bugün çok ahlaksız oldum. Niye? Ağzım çok bozuldu. Puh. Tamam. Ben bu golü yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Olsun. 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 Hiçbir şey yapmadık. <laughs> Arkadaşlar az önce bir sözüm vardı. Gerçek PES gurmeleri santra taktiği bulur diye, değil mi? Hatırladınız değil mi? İşte bahsettiğim şey tam olarak oydu. Adam olacaksınız lan dedik ha. Bak bir de olmadı iki de oldu ha. Hadi lan gol at. Hadi bana gol at. Hadi erkekse sen de santra taktiği yap. Delikanlıysan yap lan. Şaka lan. Kuş bu geri atar mısın?
Bu gay mi? Saygı nasıl gay mi?
Teşekkür ederim. Oyuncu eşikliği hocam. Hunes. Aba. Şuraya atar bu. Bilmez bu. Oha. Çocuk güzel oynadı hocam. Hocam Bastoni. Bak bu tür durumlarda <laughs> ne yapabiliriz mesela? Mesela vur. <laughs> Çok güzel çözümdü. Tebrik ederim kendimi. Şimdi hocam. Ya ben nereye gitsem öbür tarafa atıyorsun sen. Aslında mantıklı olan bu da. Değişik. Hocam. Chiesa. Aha. Boşluğu gördüm, o boşluk. Aldair. Rashford çıkar mısın? Şuradaki boşluğa bir atsan. Bir geçsen. Şu Aldair. Oğlum bak bu Rashford'un Aldair'de ifşası var ha. Bilerek geçmiyor herifi. Yemin ederim bu bir değil iki değil bak. Bak iki oldu. Aa, oynamam. Oynamam. Ben bu maçı yapmam. Baston. Arkadaşlar oyun değişikliği olmuyor. Ben de topu dışarı atmayacağım. Herif atsın. İşim gücüm yok. Dünya adaleti ben mi getireyim lan? Tıkırık tıkırık bir şey yapacağım. Keşke yapmasaydım. Teşekkürler. Şimdi hocam siz de bakıyorsunuz bir şey yapacağım diye harbi. Ben sizi denedim aslında. Yani bana o kadar güvenmemeniz gerektiğini anlattım. Abi gördün mü hareketi? Adama çarptırdım, yine bende kaldı. Aha! Aha Rummenigge! O çok şükür oyun durdu ya. Bu ne Allah aşkına? Teravih namazı gibi oldu lan maç.
Arkadaşlar teravih demişken mübarek Ramazan ayları da yaklaşıyor. Ramazan ayına özel bir şey yapmıyoruz yani. Öyle devam. Futbola <laughs> devam. Benden başka bir şey beklemeyin. Ben yapacağımı yaptım. Bu vatan için çok şey yaptık biz arkadaşlar. Kendinize gelin. Saymıyorum nazar edersiniz diye. Şimdi ay ay ay. Şunu şuraya aldık hocam. Hakan da şuraya alak. Belki bir işe yarar. Tamam. Ne mantıklı. Evet o Haaland. Ronaldo geleceğim mi? Hadi lan oyna lan. Hadi oyna lan. Ulan yengeye belki şey iki tane öpücüğü hak edecek pozisyon yaparsın da böyle. Olur niye olmasın? Hadi hadi sen oyna hadi. Rakibin adı Keller miydi? Ulan kellerle ilgili espri yapardım ya. Yeni fark ettim. Ne bileyim top tutmadı ki kalecisi, ben ne yapayım? Lan gel buraya gel. Taka tiki tuka. Her şey var. Hocam bu da maçtan kaçtı ya. Olmaz böyle şey ya. Lanet olsun. Bu da kaçtı. Dayanamadı bütün seksi futboluma. Böyle şeyler olabilir. Yapacak bir şey yok. Koltuktan çıktı. Ben öyle bir ses çıkarmam. Teşekkür ederim. Diziliş güzel ama ben taktiksel bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Kendi yeteneklerim olmasaydı bu maç böyle bir skor bulamazdı. Yani örnek veriyorum. Sen bu dizilişi aldın. Benim gibi rahat, gevşek bir şekilde oynayıp da 5 yersek aman abi böyle dizilişim olur deme.
Van Persie falan filan deme yani orada.
Bu benim <laughs> yeteneğim yani. Çok da bir numarasını görmedik ama hani öldürmez, anladın mı? Oynatılabilir. Ya da siz deneyin birer tur. Yapacak bir şey yok. Denemem istediğin diziliş varsa, challenge varsa, hoca varsa, oyuncu varsa deneriz. Mesele değil. Hepsi bizde. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın.